Hindistan gece sokak lezzetleri. Yumurtayı nasıl soydu baba ya? Şurayı bir de tekrarlayalım. Geriye alalım. Elindeki neşter. Aynen bak. Hay çok iyi ya. Kesti karabiber ekliyor. İnsanlar neden gece sadece yumurta yesin ki ya? Tuhaf. Şifacı dayı gene iş başında. İnsanlar şifa dağıtmaya gelmiş. Ne yapıyor bakalım ya? <laughs> Allah Allah aşkına bu nedir ya? Ya siz olsanız böyle bir yerde yemek yiyebilir misiniz? Hadi mecbur kaldınız ya. Yemek yiyebilir misiniz? Allah aşkına yorumlara yazın ya. İşte aradığım ortam bu baba. Arkadaşlarla böyle anlaşacaksın. Gideceksin baba. Buzağa yatıracaksın ya. Ondan sonra Allah ne verdiyse. İşte aradığım ortam bu. Of be. Nar gibi olmuş. Nar.
โคพุ้นเย็นๆเลยจ้า ขอบคุณค่ะ